Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahir zamanda gerçekleşecek bazı fitne ve fesatları haber vererek ümmetinin bu konuda dikkatli davranmasını istemişlerdir. Kıyametin habercileri diyebileceğimiz bu nevi fitneleri beyan eden hadis-i şeriflerin bir kısmı şöyledir. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki faiz yemeyen hiç kimse kalmayacak. Bir kişi doğrudan yemese bile ona tozundan bulaşacak. Öyle bir zaman gelir ki kişi malını helalden mi haramdan mı kazandığına hiç aldırış etmez. Yine öyle bir zaman gelecek ki doğru söyleyenler yalanlanacak, yalancılar ise doğrulanacak, güvenilir kimseler hain sayılacak, hainlere ise güvenilecek. Kişi kendisinden şahitlik etmesi istenmediği halde şahitlik edecek, yemin etmesi istenmediği halde yemin edecek. İnsanların dünya nimetlerinden en fazla istifade ederek en mesut olanı Allah'a ve Resulüne iman etmeyen alçak oğlu alçak olacak. Yine öyle bir zaman gelecek ki insanlar iyiliği tavsiye etmeyecek, kötülükten de sakındırmayacaklar. Ahir zamanda neler olacak? Hazreti Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yabancı kavimlerin, yiyicilerin birbirlerini sofralarına davet ettiği gibi birbirlerini sizin üzerinize çullanmaya çağıracakları zaman yakındır buyurmuşlardı. Orada bulunanlardan birisi, Ya Resulallah, o gün sayıca azlığımızdan dolayı mı bu durum başımıza gelecek diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de, hayır, bilakis o gün siz çok olacaksınız. Lakin sizler bir selin getirip yığdığı çer çöpler gibi hiçbir ağırlığı olmayan kimseler durumunda olacaksınız. Allah düşmanlarınızın kalbinden size karşı korku duygusunu çıkaracak ve sizin kalplerinize vehin atacak. Vehin de nedir ey Allah'ın Resulü denildi. Dünya sevgisi ve ölümden hoşlanmama duygusu buyurdular.
Hadis-i şeriften anladığımıza göre İslam düşmanları Müslümanların kuvvetlerini kırmak, onları bölüp parçalamak ve neticede yok etmek için birbirlerini işbirliği yapmaya davet edeceklerdir. Bunu da sofrasına adam davet eden bir sofra sahibinin rahatlığı içinde yapacaklardır. Yani nasıl ki onlar için kendi sofralarına oturup yemek gayet kolay bir işse, kafirlerin İslam'a karşı ittifak çağrısında bulunup Müslümanların canlarına kastetmeleri, topraklarına musallat olup zenginliklerini sömürmeleri de o derece kolay olacaktır. Onları bu kadar cüretlendiren şey ise Müslümanların azlığı değil, aksine onların iman ve takva bakımından zayıflığı ve dünyaya aşırı düşkünlükleri olacaktır. Çünkü ölümden korkan ve dünyaya fazlaca düşkün olan kimse fedakarlıkta bulunamaz. Zorluklara katlanamaz. Canı ve malı ile yapması gereken cihadı ihmal eder. Böyle olunca Müslümanlar eskiden olduğu gibi düşmanlarının kalbine korku salan heybetlerini kaybederler. Dolayısıyla İslam düşmanları artık Müslümanlardan korkmaz ve çekinmez olurlar.